Çocuklarda diş sağlığı zaman zaman göz ardı edilen, oysa en az yetişkin diş sağlığı kadar önemli bir konudur. Peki çocukların diş sağlığı için ebeveynlerin dikkat etmesi gerekenler nelerdir?
Ebeveynlerin dikkat etmesi gereken konulardan biri süt dişinin düşmesi ve daimi dişin 6 aydan uzun bir süredir yerine gelmemesidir. Bu gibi durumlarda çenelerin darlığına işaret edilir. Demek ki daimi dişe yer yok ve süremiyor anlamına gelebilir. Radyografilerle birlikte daimi dişin sürecek olan dişin pozisyonu kontrol edilmelidir. Eğer gerekiyorsa ortodontik tedavilerle daimi diş için yer açılabilir. Yine dikkat edilmesi gereken durumlardan biri çocuklarda tek taraflı çiğnemenin olmasıdır. Eğer çocuk bütün lokmaları tek taraflı olarak yiyorsa bu gibi durumlarda yüzde asimetrik büyümeler gerçekleşir. Yüzde gerçekleşen asimetrileri omurgada takip eder. Omurgada skolyoz oluşumu gibi bozukluklar görülebilir. Eğer çocuğumuzda tek taraflı çiğneme görülüyorsa mutlaka bir diş hekimi tarafından kontrol edilmelidir.
Erken tanı ve tedavi birçok rahatsızlıkta olduğu gibi ortodontik tedavilerde de avantaj sağlıyor. Çocuklarda 7 ila 10 yaş arası koruyucu ve önleyici ortodontik tedavilere başlanabilir.
Şeffaf plaklar ya da tel tedavileri en erken 7 ila 10 yaş arasında başlar. Eğer ortopedik bir sıkıntı varsa, yani dişlerle ilgili değil de dişi taşıyan kemiklerle ilgili bir sıkıntı varsa erken tedavilerin önemi artmaktadır.
Diş aralarındaki boşlukların düzeltilmesi için farklı tedavi seçenekleri bulunmaktadır.
Diş aralarındaki boşluklar 3 yöntemle kapatılabilir. Birincisi ortodontik tedaviler, şeffaf plaklar ya da teller kullanılarak aradaki boşluklar birbirine yanaştırılır. Yani dişler birbirine yanaştırılır ve boşluklar kapatılır. İkinci bir diğer yöntem kompozit lamine dediğimiz yöntemdir. Kompozit lamine tekniği ile dişlerimize rutin olarak kullandığımız beyaz dolgular yan taraftan eklenir. Böylece dişler arasındaki karanlık boşluklar kapatılır. Üçüncü bir diğer yöntemse porselen lamine uygulamasıdır. Porselen laminelerde protetik olarak diş yüzeyleri hafifçe aşındırılır ve yaprak porselenler diş yüzeyine yapıştırılır. Böylece boşluklar kalıcı olarak kapatılmış olur.